Arkadaşlar tekrar selamlar. Şimdi size bugün e, Compute.STATION ismini verdiğimiz yeni iş istasyonumuzla tanıştıracağım. Bu mini iş istasyonumuzun içinde tam iki tane şu an üç bin doksan ekran kartı var. Gerçekten olağanüstü kompakt bir boyutu var. Daha önceden bilenler için söyleyeyim. Knight serisi iş istasyonlarımızla aynı kasa ebatlarında ya da Herkül serisi mini oyun bilgisayarlarımızla yine aynı boyutlarda. Fakat ne var içinde? Şu an tam içinde yüz yirmi sekiz gigabayt RAM, dört terabayt hard disk, A M D Ryzen beş bin sekiz yüz X işlemci ve iki tane üç bin doksan ekran kartı bulunmakta. Boyutlarını çok hızlıca ölçelim hemen. Şöyle sizin de görebileceğiniz gibi otuz bir santim kadar derinliği var. Soldan sağa genişlik on yedi buçuk santim gibi. Aşağıdan yukarıya doğru da yirmi sekiz santim gibi bir şey var. Neredeyse bir karış. Tam biraz fazla. Ee, şimdi bunun tabii fiziksel boyutlarının dışında gerçekten olağanüstü bir performansı var. Şimdi size onu göstereceğim. Yanında daha önceden bildiğiniz gibi R O G serisi iş istasyonlarımız var. Aralarındaki fark ebat farkı tabii görsel olarak ama e, içerik olarak R O G serisi iş istasyonlarımız hem C P U tabanlı hem G P U tara-, tabanlı geliştiriliyor. Yani hem ekran kartı hem C P U performansı isteyen, e, kullanıcılar için maksimum performans veriyor. Compute.STATION serimiz iki, e, ekran kartlı ya da G P U'lu, dört ekran kartlı da G P U'lu ya da yedi ekran kartlı da G P U'lu olacak şekilde modelleniyor. Burada, e, önemsenen şey ekran kartı. E, C P U'ları da güçlü olabiliyor biraz ama R O G serisi gibi değil. R O G serisinde çok yüksek, e, seviyeye kadar C P U'lar çıkabiliyor. E, Compute.STATION serisinde amaç ekran kartı. R O G serisinde zaten ekran kartı ikiden fazla olamıyor. E, dörtlü ya da yedili seçenekler yok. Şimdi ben Compute Station'ın en basit üyesi olan yirmi bir sıfır iki yani iki G P U'lu olanı şu an videoya çekiyorum. Ee, bunun dörtlüsü var. Dörtlüsü R O G serisinden daha küçük. Yan yana onun da videosunu çekeceğim. Şaşıracaksınız. Hem dört tane üç bin doksan hem de R O G serisinden bile minik. Ee, dediğim gibi sadece ekran kartı, e, ihtiyacı olanlar ya da G P U Processing Power'a ihtiyacı olan kullanıcılar için gerçekten olağanüstü cihazlar. Ee, bunları şimdi ölçelim bakalım birazcık da. Şimdi önce, e, ekrana yöneltelim ve şöyle özelliklerimizi de bir görelim. üç bin doksanları görüyorsunuz iki tane ekranda. Ee, onun dışında isterseniz hemen işlemcisini ve şeyi de görelim. beş bin sekiz yüz X işlemcimizi görüyorsunuz. yüz yirmi sekiz gigabayt RAM'imiz var. dört terabayt hard disk var demiştim. Bir de M ikimiz var, bir terabayt E, boyutlarında. Şimdi şöyle yapalım. Bir iki tane test yapalım. Hem ısı göstergelerimiz de sağda. Onu bir sıfırlayalım. E, bunları hep yapıyoruz tabii ama e, kendi bilgisayarlarınızda deneyebilirsiniz. Mesela V-Ray'de yapalım. Bakalım kaç dereceye kadar geleceğiz. An itibariyle bakıyorum. Hem skorumuza bakacağız tabii, çok yüksek bir performansı olduğu için gerçekten e, çok yüksekte bir sonuç alıyoruz. E, otuz sekiz derece şu an bir tanesi, öteki yirmi sekiz derece. Maksimum kırka otuz olmuşlar. Zaten şu an bir şey yapmıyoruz. Basıyorum şimdi testin, G P U testine. Bir yandan da onları görebiliriz. <clears throat> Birazdan ısınmalar başlayacak. Daha önceden arkadaşlarımızın bildiği gibi videolarda kesinlikle editleme, kesme, biçme, yapıştırma, montaj hiçbir şey yok. Her şey doğal, gerçekçi, realistik. Ee, ben ne görüyorsam siz de onu görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bazen sıkıcı olabiliyor, e, süresel açıdan. Bazı benchmarklar uzun. Fakat e, gerçekçiliği maksimum seviyeye getirmemiz için e, hiçbir editleme, hiçbir şey yapılmıyor. Sadece video kaydediliyor ve yükleniyor. Şimdi e, VRAY testinin e, CUDA olanı yapılıyor. Tabii ekran kartları daha evvelden bildiğiniz gibi R O G serisinde de aynı durumdaydı. Biraz çalışırken sesini yükseltebiliyor. Bunu engellemenin yolu var mı? Var. E, manuel olarak e, şeyden e, bir yazılım vasıtasıyla mesela bunu kullanabilirsiniz, Afterburner programı. E, buradan fan speedlerini manuele getirip e, dereceleri biraz yükselir ama en azından sesini azaltabilirsiniz. E, çünkü çok hakikaten düşük seviyelerde çalışıyor. Gördüğünüz gibi üç bin üç yüz on yedi gibi muazzam bir e, VRAY CUDA, G P U CUDA performans alıyor. Bu boyutta bir bilgisayar yani imkansız gibi duruyor. Gerçekten boyutlarına baktığınız zaman e, Avrupa'da e, dünyanın en küçük mini bilgisayar üreticilerinin bile kasa olarak ürettiği kasalardan daha küçük bir hacmi var. Hem de içinde gerçekten bir micro A T X bir anakart, iki tane üç bin doksan ve gerçekten çok güçlü bir C P U, e, RAM, hard disk her şey olabildiğince yüksek seviyede ama boyutları itibariyle gerçekten minicik. Güç kaynağı da normal boyutlarda. E, yabancı e, markaların, işte en iyi dedikleri markaların mini P C konseptlerine dikkat ettiniz mi bilmiyorum. I T X anakartlar olur. Hem pahalıdır hem e, kapasiteleri düşüktür. Fazla RAM eklenmez vesaire. Hem iki tane ekran kartı zaten mümkün değil, takılamaz. E, hem güç kaynaklarına baktığınız zaman küçük güç kaynakları kullanırlar. Wattları zaten fazla olmaz. Vesaire vesaire. Zaten doğru düzgün de soğutamazlar. E, dolayısıyla gerçekten muazzam bir iş çıkartıyoruz arkadaşlar. on beş yıldır bu iş istasyonlarının değil Türkiye'de, dünyada benzeri yok. Yanına bile yaklaşamıyorlar. E, ben yine testlere devam ediyorum. Şu an V-Ray'in E, R T X testini yapıyoruz. Yine ısımızı şurada büyük olarak gösteriyoruz. Bu bir tanesini gösteriyor gerçi. Öbürüne de bakabiliriz. Öbürü daha sıcak olabilir. Yok, o daha soğukmuş. Sıcak olana bakalım devamlı. Çünkü iki kart eşit ısıda olmuyor bildiğiniz gibi. Ee, şu an altmış üç altmış dört derecede gidiyoruz. Şu maksimum değerlerde de o hafızada kaldığı için ulaştığımız en yüksek değeri görüyoruz. altmış beş diyor bu. Burada da zaten altmış beş diyor. Bir tutarlılık var. Şimdi yükselebilir tabii, başka, e, sahnelerde, başka testlerde yapacağız. Bakalım R T X testimizin sonucunu da alalım. Hem de, e, sonucu aldıktan sonra ısılarımızı da gözden geçirelim. Evet, beş bin yirmi üç puan arkadaşlar. Yani V-Ray'den anlayan, V-Ray kullanan, V-Ray ile G P U render alan arkadaşlarımız bilirler. Muazzam bir skor arkadaşlar. Gerçekten küçücük bir bilgisayardan alınmış inanılmaz bir performans. Bunu kapatalım. Şimdi, e, bir de uzun sürecek ama bir hemen Octane, e, benchmark alalım. Octane, e, benchmark'ı da referans olarak kullanan çok, e, insan var. Bu referansın sayesinde bizim bilgisayarımızın G P U performansının, e, ne kadar fazla ya da az olduğunu ölçekleyebiliyorlar. E, bunu kullansınlar ya da kullanmasınlar, bunu bir cetvel olarak kullanan da son derece fazla, e, kullanıcı var. Octanebench'in de testi biraz uzun sürüyor. Bu arada <clears throat> dediğim gibi manuel olarak mesela fan seslerini yükseldiği anda buradan, geçen bir videoda göstermiştim. Buradan istediğiniz bir seviyeye getirip, e, tabii çok ölümcül de kısabilirsiniz. Mesela şimdi kısacağım, basacağım. Hop, gitti ses. Tekrar otomatiğe getirirseniz o kendi bildiği gibi tekrar çalışmaya başlayacak. Yani bir şekilde bunu manuel ayarlayabilirsiniz. Tabii bu size şeye patlayacaktır. E, ısıya patlayacaktır. Yani altmış sekiz olmayacaktır da yetmiş sekiz olacaktır. E, mesela deneyelim. E, şöyle yapalım. Otodan çıkartıyoruz. Mesela altmış üçe getirelim. Basalım. Şimdi dereceler yükselecek ama ses azalıyor gördüğünüz gibi. E, isterseniz biraz daha kısalım. altmışa getirelim. Biraz daha kısılacak. Evet. Şimdi dereceler tabii, e, bir miktar daha yüksek seviyelere gelecek. Ama sesten de kurtulacağız. Daha az bir sesle çalışacağız. Bu tabii kullanıcının yapabileceği bir şey. O, e, artık size kalmış. Fakat bize bakın bir tane kartın bir tanesi yetmiş küsürlere geldi. Artık bu normal bir bilgisayar ısısı neredeyse. Yani sizin testlerde eğer bilgisayarınızı test ederseniz büyük ihtimalle Octane'da aşağı yukarı. Ben yine otoya alayım. Yüksek bir dereceye geleceksiniz. Fakat, e, normalde otoda kaldığı zaman bu dereceleri getirmeyecek. Ama biraz fazladan gürültü yapacak.
Eğer ses sizin için çok önemli değilse e, tabii otoda çalışmak e, sizin için e, hem dereceyi düşük tutacaktır. Bu dereceyi düşük tutmasının yanında muhtemelen bir miktarda performans kazancı olacak. Çünkü derece yükseldikçe performansı kısıyor arkadaşlar. E, dolayısıyla yüksek performansla kalabilmek istiyorsanız ya da daha fazla yüksek performansla kalabilmek istiyorsanız ve uzun işleriniz varsa tabii otomatik fan ayarıyla maksimum e, performansı almanız daha mantıklı olacak. Bu arada Octane Benchmark ilerlerken tabii bizim maksimum eriştiğimiz seviyeler seksenlere çıktı ama biz onu fanı kısarak yaptığımız için oldu. Normalde gördüğünüz gibi şu an mesela yetmiş üç derecede. Yani normalde seksenlere asla gelmez. Ee, ama istediğiniz zaman siz getirebilirsiniz. Hatta isterseniz daha da yükseğe de getirebilirsiniz. Bu dediğim gibi size e, performans kaybı e, yaratır biraz. Ama bu makineler normal şartlarda sizin normal bildiğiniz e, bilgisayarlardan daha hızlı çalıştığı için o performans kaybı olsa dahi hala daha hızlı kalabilir ya da eşitlenebilirler. E, yani onu dediğim gibi ayarlayabilirsiniz istediğiniz kadar. E, ama her halükarda gerçekten fazladan bir performans var ve bu fazladan performansı kısaraktan e, sesi de kısabilirsiniz. Bu arada R O G serisiyle arasındaki farklardan e, bahsetmiştim demin. İşlemci tabanı farklı aslına bakarsanız. Diğer şeyler aşağı yukarı aynı. E, işlemci tabanının dışında yine kasayla ilgili bir fark. Bunu da aklıma gelmişken belirteyim. R O G serisinde üç bin doksanlı olan modeller e, ses olarak sürekli biraz sesi var. Yani böyle değil tabii, çok e, bağırmıyor ama çok e, böyle az bir miktarda ama sürekli bir ses var. Ee, şeyde, e, bu Compute Station'da sadece G P U hesaplamalar başladığı zaman ve ısınmalar olduğu zaman, bunu da dediğim gibi elinize kısabilirsiniz. Ee, onun dışında son derece sessiz. Hatta yani sesi yok denilecek kadar az. Normal şartlarda hiç ses duyamıyorsunuz arkadaşlar. Fakat e, ekran kartları tabii iş yaparken dediğim gibi e, ses oluşuyor. Bunu da e, ayarlamanız mümkün. Şu an gördüğünüz gibi yetmişleri geçmiyor. E, seksenlere biz demin çıkartmıştık. Tabii otomatiğe getirince otomatikte hemen onu e, düşürdü. Zaten çok agresif bir fan e, davranışı var. Yani asla sizi seksenlere yaklaştırmak istemiyor. E, o yüzden e, bayağı e, agresif bir şekilde fanı hızlandırıyor. Bu da e, tabii biraz sesi de arttırıyor.
E, bu arada ikisi iki kart arasında ısı farkı oluşuyor yer yer. E, bazen çoğalıyor, bazen azalıyor. E, kartların konumları gereği, pozisyonlaması gereği e, bu ikili ve dörtlülerde e, bu böyle. Yedilerde biraz daha farklı bir yapı var. Ama her halükarda hani bütün kartları tamamen eşit derecelerde tutmak imkansız. E, bu mümkün değil. Bu aynı şekilde çift işlemcili iş istasyonlarımızda da vardı bu olaylar. E, iki işlemci ayrı ayrı eşit ısıya asla gelemez. Yani çok zor, imkansız gibi bir şey. Çünkü e, yaptıkları işler de birebir aynı değil zaten. Bazen birisi bir iş yapıyor, birisi az iş yapıyor, birisi çok iş yapıyor vesaire. E, artı pozisyonlamaları farklı. E, kullanıcı da dediğim gibi devamlı onlara eşit davranmadığı için e, birebir eşit ısıda tutulmaları imkansız zaten. Dolayısıyla benzer bir durum burada da var. İki ekran kartı arasında arada bir baktığın zaman bakın bu altmış beş derecede mesela, bu yetmiş iki derecede, şu an yedi derece fark var. E, dolayısıyla daha çok ısındığı için şu, e, onun fanı da daha hızlı dönüyor. Ötekinin fanı da tabii biraz daha yavaş dönüyor. E, dolayısıyla bu da e, gürültüyü tabii kim hızlı dönüyorsa onun e, suçlu olduğu bir gürültü oluşuyor ortada. Şimdi birazdan bu Octanebench'imizin de sonucu çıkacak. E, yani bunu takip eden arkadaşlarımız bilir. E, bir tane üç bin doksanın skoru altı yüz elli civarındadır. Yani Octane'ın sitesinde zaten referans listesi var. E, bir üç bin doksan kartın altı yüz elli dokuz diye orada skoru var zaten. Yani iki tane altı yüz elli dokuz bin üç yüz on sekiz etmesi lazım. Ee, bizim de, yani makinenin içinde de iki tane üç bin doksan olduğuna göre böyle bir sonuçla karşılaşmamız lazım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir makaşla, makaslama, montaj, video editing hiçbir işlem yapılmadığı için şu an ben de sizinle birlikte aynı anda göreceğim sonucu. Ee, dolayısıyla önceden şu an açıkçası tam olarak bilmiyorum ne çıkacağını, bir tahminim var biraz ama bakalım bin dört yüz on dört arkadaşlar. bin dört yüz on dört yani yedi yüz küsür puanın iki tanesi gibi her bir tanesi. E, demin de söylediğim gibi biraz gürültü var ama bunu ayarlayaraktan, yani olması gereken bin üç yüz puana olsun isterseniz fanları kısaraktan yine o ayarlarda tutup normal hıza e, çok daha sessiz bir şekilde gelebilirsiniz. Zaten dediğim gibi fazladan bir hızınız var ve en büyük özelliği de bunlar yedi yirmi dört çalışmaya ayarlanmışlar. E, isterseniz aylarca yıllarca çalıştırın, e, hiçbir şekilde yavaşlama olmuyor.
Ee, şimdi gelelim bir de ne testi yapalım? Redshift. Redshift'imizi biliyorsunuz. Biz onu döngüye alıyoruz. Daha çok tekrarlasın diye. Şimdi başlayacak ilk defa. Bir de onun sonucunu alalım. Şu ana kadar geldiğimiz en yüksek ısı gördüğünüz gibi seksen iki ki onu biz getirmiştik. yetmişli ısıları hiç geçmedi. Ee, Redshift'te döngüye aldığım için biraz uzun sürecek şimdi bu ilk çalışması. Dediğim gibi ön hazırlık vesaire yapmadığım için e, ve videoyu çok canlı bir şekilde, çok gerçekçi bir şekilde çekiyorum. E, şu an buluttan dataları indiriyor. E, ilk çalışması böyledir Redshift'in, bilenler bilir. Sonradan bunlar indikten sonra bir tıklarsınız hemen çalışır zaten. Yani bu bekleme sadece ilk bir seferde oluyor. E, dolayısıyla birlikte bu beklemeyi de yapıyoruz. Bu arada Run Benchmark'ın içinde düzenleye girerseniz burada işte şeyi tekrar tekrar son üç satır iki satırı kopyalarsanız tekrar tekrar bu testi kaç defa tekrarlamasını istiyorsanız o kadar kopyalayabilirsiniz. E, o, o sayede çok uzun testler, günlerce süren testler arka arkaya yaptırtabilirsiniz. Ya da çok uzun bir Redshift, gerçek Redshift'iniz varsa e, onu da tabii çalıştırabilirsiniz. Şimdi evet, yükledi, açıyor. Gördüğünüz gibi çok gerçekçi, yani ilk defa yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu şeyin daha ön hazırlığını ben de yapmamıştım. Şimdi canlı canlı hep birlikte test ediyoruz. Redshift'in de bir resim dosyası oluşturuyor en son bildiğiniz gibi. Şimdi başlayacak. Tahminim iki dakikalar seviyesinde bir şey olması lazım. Çünkü R O G serisinin videosunu izleyenler hatırlar. iki dakika sıfır iki saniye, sıfır bir saniye arası e, oynuyordu. Sabaha kadar yaptığımızda hiçbir değişiklik olmadı. sıfır bir, sıfır iki, sıfır bir, sıfır iki. E, dolayısıyla bunda da benzer sonuç alabiliriz. E, çünkü aşağı yukarı aynı e, kartlarla yapıyor. Redshift'in bildiğiniz gibi sadece ekran kartıyla e, işi var. Dolayısıyla diğer faktörlerden etkilenmiyor. Büyük ihtimalle iki dakika sıfır iki saniye gibi bir sonuç bekliyoruz. Birazdan burada bir resim dosyası oluşacak. Buraya da yazacak zaten. Gördüğünüz gibi kartlardan sıcak olan yetmiş derecede, öbürü altmış beş derecede, yetmiş bir oldu, yetmiş oldu. Yani yetmişli dereceleri o R O G serisinde de görmüştük. Aşmamız gerçekten mümkün olmuyor. Ee, yani daha doğrusu seksenlere ulaşamıyoruz. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç bir yerlerde artık tıkanıyoruz. Dolayısıyla e, son derece iyi bir soğutma sistemi var.
Ee, özellikle yedi yirmi dört çalışmalara için tasarlanmış bir model olduğu için bu konuda son derece yeterli. Gördüğünüz gibi resim dosyası oluştu. Açıyorum. Bakalım, orada görmesi zor olabilir. Ee, bir dakika on dokuz saniye. Çok özür diliyorum. Galiba o iki tane üç bin yetmişliydi iki dakika olan. Çok özür diliyorum. Bu üç bin doksan. Ee, bir dakika on dokuz saniye gibi şu an benim de gördüğüm en yüksek Redshift skoru arkadaşlar. Şimdi bir tur daha yapıyor. Ben mi yanlış hatırladım acaba dedim ama galiba o iki dakika olan bir tur daha yapsın. Ee, burada da yazıyor gerçi bir dakika on dokuz saniye. Zaten resimle aynı olacaktır o. Ee, şimdi enteresan, ben yanlış hatırlamış olabilirim ama şu an gerçekten çok yüksek bir performansla karşı karşıyayız. Sizin net görüntü görmenizi sağlayabiliyor muyum bilmiyorum. Ama şimdi yüzde altmış beş ikinci turu yapıyor. Redshift'te bir dakika on dokuz saniye gibi. Gerçekten şu ana kadar benim en azından kendi gözümle gördüğüm en yüksek skor arkadaşlar. Şimdi dörtlü tabii ve yedide tabii Redshift testleri yapmadım. Ee, onları da bir ara videoya çekeceğiz inşallah. bir dakika yirmi saniye gibi. Demek ki bu da bir on dokuz, bir yirmi, bir on dokuz, bir yirmi gibi gidecek gibi duruyor. Ee, gerçekten size resimden de gösterelim tekrar. İkinci testi de bir dakika yirmi saniye gibi olağanüstü bir performansla yapıyor arkadaşlar. Şimdilik videoyu sonlandıracağım. Ee, farklı testlerle görüşmek üzere. Bir de her hafta haftanın kampanyası başlayacak bu haftadan itibaren. Onun videosunu da takip etmenizi öneririm. Her haftanın gerçekten çılgın fiyatlı ürünleri olacak. Kaçırmamanızı öneririm. Görüşmek üzere.